Evet, Aksaray'ın etrafı yemyeşil dağlar demiştik. Biraz önce Aksaray'ın diğer bölgesindeydik. Şu anda Akhisar'ın eski bölgesine geldik. Ama eski bölgesinde gördüklerim, bilmiyorum, beni çok heyecanlandırdı. Belki sizler de görseniz aynı heyecanı sizler de yaşayacaksınız. Bir önceki gördüğümüz noktalarda böyle on santim falan fidanlar vardı. Şimdi bu bölgede şu gördüğünüz yeşillikler yaklaşık beş altı yıl önce dikilmiş olan yeni fidanlar bayağı bir güzel görsellik sağlamışlar. Ortama bir yeşillik katmışlar. Sanki tarlanın içerisinde bir yeşil saha gibi böyle güzel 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 yetişmişler. Ben burayı görünce verilen emeklerin boşa gitmediğini çok iyi anladım. Bakın, hiçbir tane solan yok. Belki solanların yerine yeniler takviyelenmiş olabilir. Ama müthiş. Her taraf yemyeşil. Burası bir gün olacak ormanlık alan haline gelecek. Yani biz hep dikilenleri ölüyor zannediyorduk ama hiç de öyle olmadığını görebilirsiniz. Şu anda müthiş. Görüyorsunuz Aksaray'ın etrafı yemyeşil dağlar. Sadece şehir merkezindeki dağlar diye görmemek lazım olayı. Ben de buraya gelmemiş olsaydım, burayı görmemiş olsaydım, bu ormancılar ne iş yapıyorlar bunca yıl bir şey çıkmamış derdim ama burayı cennet bahçesine çevirmişler. Belki de bir gün olacak bunların altında hep beraber gölgeleneceğiz. Belki de avcılık yapacağız. Bunlar belki bir on yıl sonra tanınamayacak şekilde büyük ormanlık alanlar haline gelecekler. Burası Aksaray'ın Akhisar Köyü, merkeze bağlı Akhisar Köyü ve müthiş bir ormanlaşma yapılmış. Belki görmediğimiz bir yeni yüz burası. Yani inanın ben de şaşırdım kaldım. Böyle bir alanı varmış. Demek ki ormana ait bölgeler varmış. Biz de yeni gördük. Tel örgülerin içerisinde olduğu için belki girmiyorduk bugüne kadar ama bugün kısmet oldu, bir dolaşayım dedim.
Yani şöyle bakıyorum. Her terasta müthiş bir şekilde yeşillik. Yani siz de görüyorsunuz ki bu gelecekte koskoca Hasan Dağı'nın etekleri gibi belki de ormanlık hale gelecekler. Yani bu ormanlık alanımız geleceğimizin nefesi olacak. Muazzam bir şey. Ben bundan sonrası için herkesi bir fidan dikmeye davet ediyorum. Lütfen olmaz demeyin. Bakın olmuş. Her birisi, her birisi tutmuş. Bunlar hepimizin nefesi olacak. Aksaray'ın etrafı yemyeşil dağlar demek için sizler de evlerinizde, bahçelerinizde, köyünüzde, kentinizde nerede bulursanız bir yerlere fidan dikin. Eğer dikmesini bulamayacaksanız yerinizi gelin hep beraber Kılıçarslan Tepesi'nde dikelim. Ayın birinden on birine kadar Aksaray'da çeşitli fidan dikme seferberliği başlattık. Bu kapsamda hangisi size yakınsa, hangi kuruluşta girmek isterseniz mutlaka bu fidan ekim törenlerine katılın. Onlarda görülen heyecanları siz de yaşayın. Bakın ben şu anda müthiş bir heyecan duyuyorum. Gittikçe gidiyorum, gittikçe gidiyorum ve her gittiğim yerde muazzam bir ağaçlandırma seferberliği yapılmış. Burası Akhisar. Çok uzak bir yer değil. Belki hiçbirinizin de çıkmadığı bir yer olabilir ama Aksaray'da ormanlaşma çalışmaları gayet güzel bir şekilde devam ediyor. Biz de Yeşil Doğa Derneği olarak mutlaka ve mutlaka bunlara önem vereceğiz. Bunları takip edeceğiz. Bunlarla sevineceğiz. Sizlere bir şekilde yeşilin güzel yüzünü yansıtacağız. Gördüğünüz gibi bunlar sanki ekin tarlası içerisinde yeşermiş olan bademler gibi. Ne güzel, ne güzel değil mi? Düşünsenize on yıl sonra buralar hep beraber piknik yapacağımız alanlar haline gelecek. İnanın çoluk çocuğumuza gelecek nefes vereceğiz. Muazzam bir güzellik var. Çok güzel. Çok güzel. Allah'ım emekleri zayi etmesin. Aksaray'ın etrafı yemyeşil dağlar diyorum. Sizleri de mutlaka bu güzellikleri yaşamaya davet ediyorum. Hoşça kalın.